Lan o.
Değil değil, bu durdu burada. Biliyorum ben bilmem. Şimdi bizim evin yanında oturuyoruz var ya. Yattık bayağı şey dedim, sen koştun bizim evin yanında geldim de. Bak girecek bakıyor, bir bakıyorsun ne yok. Yanında bakıyoruz şöyle. Hiç oturdu oturdu. Hiç kül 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 oldu gayrı. Taşı kayası külü. Tamam hadi kapat.
Yattığın yer yanmış mı oğlum?
Oğlum. Oğlum.
Kahramanı, koyun kahramanı.
Koyun kahraman oldu gayrı benim oğlum. Paşam.
Bu olmasa daha uyuyoruz.
Bu olmasa millet uyuyormuş, bu uyarmış. Mıyıklığıyla.
Kahramana bu, bu ve bu bunun şeyi
Bizi sen kurtardın değil mi Tatarım benim?
Ama yalan değil, duydu uşak.
Sen kurtardın. Duydum. Sen olmasan yanıyorduk. Herkes yanıyordu. Uyuyor hep herkes. Sen uyandırdın bizi değil mi oğlum benim? Evim yandı gitti oğlum.
Gitti gitti ya. Başında bekliyoruz anca.
Ya.
Tamam oğlum, tamam.
Ne ara geldiniz ya?
korkmuş bir de. Zavallı korkmuş.
Korktun oğlum sen, korktun.
Ya yangının haber veren bu işte. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Korkma oğlum, korkma.
Bu olmasa belki köy yanacak.
Ulan yoruldun halin sen de.
Hanımlar geçmiş olsun.
Ee, olay ben kendim Kastamonu'da ikamet ediyorum. Abim hanımıyla birlikte, ailesiyle birlikte bur- burada yaşamakta.
Evet.
Gece saat üç sularında yanlış hatırlamıyorsam annem köyde yangın var diye beni kaldırdı. Kameradan baktım. Evet, yangın var. Hemen apar topar buraya geldik. Ee, her taraf alevler içerisindeydi. Geç saatlerde olduğu için e, köpeğim iki buçuk yaşında, ismi Tatar. Bütün yangını onun haber vermesiyle birlikte e, burada insanlar fark ediyorlar o derin uykuda. E, bu şekilde insan olarak bir can kaybımız yok. E, bununla teselli ediyoruz kendimizi.
Abi köpeğiniz köyün e, hayatını mı kurtardı?
Yani öyle mi denir artık, Allah'ın ona verdiği bir his mi denir? E, bilemeyeceğim bunu. Ama o olmasaydı belki bu kadar insan yanacaktı evde. Onun o, o saatte o yangını görüp haykırmasıyla, yani kapılara tırmandığını söylüyor abim, yoksa uykudan uyanamazdı. Ee, sağ olsun, ona daha çok iyi bakacağız. Artık ona bütün köylü bakacak. Durum bu şekilde. Tatar zaten benim kahramanımdı. Ee, bu yangının habercisi olarak da artık bu köyün tamamının kahramanıdır. Kahramanı oldu.